Kökünü kes ki kökünden de çıkmasın.
Bizde böyle kardeşim, biz öyle. Bizde böyle şey olmaz.
Hakan ben bunu kırarsam duvar kırılır mı?
Bu, onu ayarı şey var kanka ya.
Nasıl döndüm benim?
Tam vurdu mu duvara değmiyor.
Onu sen hallet o zaman.
Yo, güzel gidiyorsun işte. Yok.
Ben kırıyorum kardeşim.
Nasıldı kanki? Tamam burayı bir zemin çekelim.
Zemini bulamadım ya. Baktım da dedim böyle mi gezeceğiz hep?
Tamam. İçeriği temizledik. Şundan mı gram lan?
Bir bak sen de bak da.
Aa, eve vurdum kardeş.
İyi ya hadi kardeşim. Ben zemine baktım. Neyse yani yoktu.
Dur.
Hmm, zemin yok.
Acaba şu Stem Scaffold mu lan o? O mu acaba? Ama o da altı boş, ortası boşluk. Bir baksana şunu. Bunda or- ortası boşluk ama. O var.
Ben de bilemedim şimdi.
Nasıl olur bilmiyorum.
Bilemedim. Ben bir ejderha atayım.
Yürü git lan. Yürü git. Bir iki tane koyup deneyelim mi olmadı? Ne yapalım? Oha, dışarıda da varmış tamam. Topla topla topla.
Oğlum baltam bitti. Alamıyorum.
Ben şuradan bir iki tane getireyim, olmadı kırarız onu, bir bakalım deneyelim. Bir de onun şeyi de yok. Yaprak zemini de yok. İlla odundan olacak. Ya da clay. Clay biraz zor, yine şey yaparız da yine odun biraz daha rahat ona göre. Tam şurada da iki tane vardı, inşallah oradadır hala. Aynen oradaymış. Bir bakalım hemen.
Hmm. Geliyorum. Hayır buradaydı. Ben şuraya geldim. Kanka yine ortası şey ya. Bu çerçevesi de ayrıca bir de ortası mı var acaba? Allah Allah. Niye böyle oldu ki?
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
Aleyküm selam.
<laughs>
Nasıl delik ya?
Kanka zeminimiz böyle kap açık kalsa ne oluyor? Ha?
Bok gibi duruyor.
Allah Allah.
Evet.
O rampa yapıyor kardeşim.
Oha bu bile gözüküyor lan.
Böyle derken.
Kim kalkanı guruldayıp duruyor döveceğim ha.
Allah'ım ya.
Müah müah. Etrafımızdaki otları temizleyek bence ya. Evin etrafındaki.
Allah Allah.
Dın dın.
Hadi bakalım inşallah. Aha. Benim gizli giz.
Kancım ne geziyorsun ya?
Benim burada bir gizli bir zulam vardı. Hangi amına koyduğum işte.
Ne zulası lan?
Hı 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 hı.
Götünü ikeceğim onu yakalarsam var ya, götünü götünü. on iki, on bir, on. Bacını altta altı üstü bir ayar yapıyordum. Orospu. Hızlı hızlı atlıyor.
Hakan'ın ölüşünü izlemeye gidiyor.
Amına koydum ya.
Hı hı. Hakan çantasını çalıyor.
Eee. <laughs> Allah Allah.
Öldün mü lan?
Tabii oğlum.
Hadi uyuyakla üstünde etler var da uyumuyor mu? Kalk. Daha bir buçuk saat var.
Hmm.
Bende de üzerimde iki tane et var.
Bir tanesi bozulsa.
Tamam.
Oğlum daha uyumaya var ha.
Hı hı.
Aynen. Ona var. Hmm. Aa.
Abi bunu nasıl yapacağız acaba? Ben burada işesem su birikir mi? <laughs>
Hı. Dene.
Bakmasana kardeşim. Ama sağa diyeyim lan.
Ee, hazır mıyız abi? Hadi uyuyalım.
Baş gelmiş mi?
Daha gelmemiş. Fuck.
otuz saniye.
O kim dedi lan işesem su birikir mi diye?
Ben.
<laughs> Allah'ım ya.
Hı.
Ed Stafford ve maceraları.
Hı.
Değil mi?
Küçük Ed Stafford.
Koçinden koçinden bu. Bizim şu Stink bug. Stink bug part. Çekil lan.
iki, bir.
I don't know about the rest of you, but I'm beat.
Uyu.
Hmm.
Kardeşim uyu uyu diyorsun, sen uyumuyorsun ya.
Şimdi ben uyumuyorum kardeşim. Çıkamayın. Hadi. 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 Hadi.
Bir saniye, küreğim nerede?
Eh?
Bana niye vurdun lan?
<laughs> Yanlış araba vurdu.
Kürekle vurdum.
Amına. Kafana vuracağım ha. Oğlum zırhlısın mırlısın demem. Götünü şey yapı keserim senin ha.
Aa.
Aha bir dakika. Şey ne yapıyor? Bu ya.
Ne yapıyor?
Plank bu ip yapma makinesi plank fiberi de işliyor ha. Aa, ip yapıyor ondan. Güzel, mis. Bu da biraz uğraştırıcı tabi.
Eat or die.
Ne oluyor lan? Oy, pink, Pink'ten hemen bağladı.
Ben ben ben. Furkan gel yemek ye. Hakan gel yemek ye.
Ben yedim.
Pink var. Subculture.
Sıçacağım bu karınca ya.
Hmm.
Kardeş canlı mı sat?
O basketbol potası da varmış. Geliyorum.
Kardeşim on saniyem var. Geldin geldin gelmedin ben yiyeceğim eti. on.
Ye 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 göm göm göm.
dokuz. sekiz. Aferin.
Not bad.
Not bad. Ben su içmedim.
Yaptım.
Pushed bana içirdin onu. Bir de bir daha yemek yiyeceğim.
İçeydin kardeşim. Sana içme mi dedik?
Müziği şeyde açarım kanka. Sona doğru açayım. Çünkü yayın seyirlerini de alıyorum onda. Aa, piş lan. Aa.
Armut, piş. Bu ne? Ağaç mı bu?
Kanki mantar şeysi. Mantar büyüyor içinde.
Allah Allah.
Ya ya.
Yo benim babam baştan söylesene yo. Peki ekecek miyiz mantar?
Yok. Kendi büyüyor herhalde.
Yarın, yarın aramaya çıkıyor.
Kendi kendine. İyiymiş be. Eyvallah. Ya bak kankacığım.
Kardeşim bir tane Brita akıllı su sürahi düşürsene ya.
<laughs> Akıllı sürahi.
Yuk- yukarıdan suyumuzu arıtalım kardeşim.
Kardeşim hemen sponsorluk.
Yaz Brita'ya. Bak söylüyoruz.
Yaz Brita hemen.
<laughs>
Allah'ım ya. Ben bu, bu da rahatlıkla yapıyorum zaten iki saniye. Niye böyle uğraşayım ki? Manyak mıyım ben?
Manyaksın.
Manyağım kardeşim. Manyağım. Ah, aferin böyle adam ol işte. Aa,
Oğlum mevzuya bak Furkan.
Bir mevzu mu? Mevzu nerede? Ben orada.
Balta buraya saplanıyor kanka.
ne oldu?
Bak.
Ben de ne mevzusu diyor.
Bak.
Vallahi ya.
Bak. Olaya bak.
Oo, karıncalara karşı artık daha fazla vuruyorum. Ağlasınlar. Karınca yeteneği açtım.
Nasıl vuruyor? Onu nasıl açıyorsun lan yetenekleri?
Tava bas, statüs var.
Allah'ım ya.
Statüslerde belli bir şeyler yapınca kanki yetenekler açılıyor. Şu an üç yetenek açtım.
Ben, bende de üç yetenek açık.
Tak üçünü de. Zaten üç tane giyebiliyorum.
Üçünde giydim ha. Oo iyi gelmiş mis.
Birinin hala karnı guruldu döveceğim ama.
Hakan.
Hadi gidelim. Nereye gidelim?
Haydi
Hiç tarafa gitmedik gel.
karakola merkeze hadi içelim.
Gel la buraya. Artık size daha fazla vuruyorum gel. Gel lan buraya.
Nerede o göt? Sen gel hele gel. Ama gel hele yürü sulu.
Bırakın, bırakın gelsin.
Sen sen ne artistlik yapıyorsun bana? Ha? Sen ne artistlik yapıyorsun oğlum?
Öldüm kardeşim.
Ha? Ha?
Oğlum.
Someone get that poor dude a tissue.
Oo. Yarınki yemeğimi buldum kardeşim.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Gezme.
An X-Men oldum kardeşim.
Macera.
X-Men.
Keşfe gidiyoruz.
Dın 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 dın.
Koş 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 koş.
Aha.
Örümceğe bak.
Aynen lan.
Geziyor la push. Aha bizim mite'lar da burada.
Bak şimdi
Mite'lara combo yaptım. Bayağı bir mite etimiz oldu. Güzel abi. Etin hası buralardaymış ya. Biz boşuna şey yapmışız.
Aha. Saldırıyor. Hakan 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 şurada.
Nerede? O siktir. Ha, o bu küçükmüş lan. Bu kırk ayak mı ne bu? Gergedan böceği mi?
Bilmiyorum. Aha.
Araya al. Lavra'ymış. Oğlum yılan başını küçükken ezeceksin. Hadi bak.
Tam bu taraftan devam.
ha ben daşlayayım, siz de öldürün ama.
Hadi.
Niye daşlıyorsun oğlum sen Akçadağlı mısın?
<laughs> Oğlum iki tane dalın arasına kıstırdık mı ağzını yüzüne vuruyoruz Furkan'la.
Yo.
Aynen öyle.
Ne var buralarda?
Aha biri saldırıya geçti.
Kanka transistör işi işte patladı da.
Arkada arkada arkada.
Arkamızda arkamızda.
Ba- daha alanı daha geliştireceğiz onu. Herhalde biraz daha kendimizi geliştirmemiz lazım. Bir şey yapamadık onun transistörü.
Sesi var.
Bilmiyorum artık ne olacak. Biraz daha gelişip olmadı bir daha bakarız hiç olmazsa.
Bir örümceğe dalmamız yok mu dayı ya?
Hadi şimdi.
Bu su kirli oğlum, kirli su.
Asalem. Ağzıma attım salak gibi. Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Buradaki sesi duyuyor musunuz mu?
Aynen hış ediyor.
Aa bak burada, bak burada. Çıla dışarı.
Aynen aynen işte bu bu bu. Diyordum ya, yerin altından geziyor bu. Köstebek. Hadi gidelim.
Karakolla merkez. Aa burada burada pete var, pete var. Help me, help me, help me.
Ne?
Ağzıma sıçtı ama.
Larva la.
Aa burada bir tane daha var.
Pit Hakan lan.
Kısır kısır. Buradan kısır kanka.
Hakan ser, su, sersemletiyor.
Ee, ben sersemletiyorum lan.
O sırada ağzın yüzüne vuruyoruz işte.
<laughs> Olayı ayıktık kanka artık. Örümceği de böyle keseriz ki.
Yani. O yemez kanka. Senin dört katını okuyayım.
Niye?
Çük kadar taş mı etki edecek?
<laughs>
Ee, o ne lan, bir şey hırlıyor ha.
Oğlum
Burada.
Nerede?
Ses buradan geldi bilmiyorum.
Kardeşim mevzu mu var? Ne?
Gergedan böceği mi yoksa?
ben Aha Uğur böceği.
Şey lan. Uğur böceğiyle ses çağırıyor elimle.
Uğur böceğini almaya yer mi?
Yer.
Diyorsanız bir taş fırlatam.
Nerede?
Nerede lan? Kaybol.
Harbi lan. Nerede? Allah Allah. Uçtu gitti herhalde belki de. Kim bilir?
O da olabilir. Sesi yakından geliyor ama.
Burada şey var. Yine şeyin oraya mı geldik ya biz? Demin girdiğimiz base'in oraya geldik.
Şu Hindistan cevizlerini topladık ya.
He. Fındıkla. Topla topla topla.
Hindistan cevizi ne oğlum? Dominik'te miyiz lan?
Evet kardeşim, Dominic. Dominic.
Allah'ım Dominik. Ah!
<coughs>
Hadi şimdi bu iş böyle.
Oğlum buralarda bak sivrisinekler olacak gene ha.
Bak arı var şurada.
Aa, bu taraftan.
Başka? Neredeyiz? Ah, şuradan gidelim.
Şu çiçek. Abi şu çiçeğin güzelliğine bakar mısın ya?
Aa su.
Aman olsun. Emciklicisiniz emcikleyin. Buradan tüm <laughs> miningçiler arası.
Yeah, I'm in a can, and it's pretty grand.
Oo.
I, I, I don't know something about the soda. Uh, uh, shake it, shake it up, and it'll
Hmm.
Şey gidi shake it up.
explode ya.
Oğlum mis gibi base buldum.
Wow.
Onun içine mi kurak oğlum?
<laughs>
Yani olabilir tabii, olmayan niye olmasın da. Biraz garip bir fantazi olur.
Şu taraftan devam edelim. Buralara gitmemişiz.
Aynen öyle. Uf.
Osuruk böceği uyuyor.
Vuran mı ağzına?